Kalp masajı için uygulama yapacağız. Kalp masajını da doğru yere yapmamız gerekiyor.
Dünya İlk Yardım Günü Edirne'de çeşitli etkinlikler ile kutlandı. Gerçekleştirilen etkinlikler kapsamında Edirne Valiliği İlk Yardım Eğitim Merkezi tarafından Saraçlar Caddesi'nde stand kuruldu. Vatandaşlara ilk yardım konusunda bilgilendirmeler yapıldı.
Her Eylül ayının ikinci haftası 10 Eylül'de Dünya İlk Yardım Günü. Burada bütün vatandaşlarımızla ilk yardım sadece teorik bilgiyle kalıcı olmuyor. Uygulamalı eğitimlerle pekiştirilmiş oluyor. Bugüne kadar yaklaşık demeyeyim 4003 kişiye ilk yardımın önemini vurgulayacak, bilinçlenmeyi sağlayacak eğitimleri tamamladık. 1000 kişi de sertifikalı, belgeli, bakanlık onaylı sertifikalı ilk yardımcı olarak yetiştirdik. Edirne bu açıdan güvende. Yaşam boyu, bu yılın teması buydu. Yaşam boyu ilk yardım. Türkiye'de en zayıf halka ilk yardım, sağlık, yani dört halkadan oluşuyor bir acil durumda yaşanılan bir müdahaleyi gerçekleştirirken haber verme, 112'ye haber vermek. Eğer ki kişinin solunumu durmuşsa hemen temel yaşam desteği, yani kalp masajı, suni solunumla tekrar hayata döndürme. Ondan sonraki aşama ambulans ekibinin gelip sağlık ekibine devretme ve acil ünitelerinde bu dördüncü halkayla tamamlanmış oluyor. Bu halkalardan bir tanesinde kopukluk oluyorsa, olduğunda yaşam da tehlikeye girmiş oluyor. Kalp masajı için uygulama yapacağız. Kalp masajını da doğru yere yapmamız gerekiyor. Kalbimizin, her zaman şunu söyleyeyim. Kalp nerede? Sol tarafı gösteriyor tüm vatandaşlarımız. Ama kalbimizin, göğsümüzün iman tahtasının tam altında, tam ortasında olduğunu bu eğitimlerle öğretmiş oluyoruz. Bu alanı bulmak için iki eşit parçaya iman tahtasını bulduk, belirledik. Bir elimizin topuğunu göğüs kemiğinin alt yarısına yerleştirdik. Diğer elimizi de parmaklarımızı kenetleyerek omuzlarımız ve bedenimiz ve vücuttan yük alarak kalp masajı için hazır olduk. Kalp masajı 30 kalp masajı 2 suni son. Tabii biz bunu sadece farkındalık oluşsun diye yapıyoruz.